Derin Talu bir açıklama yaptı sosyal medyadan. Dedi ki bir seksen beşin altındaki erkekler yazmasın lütfen artık dedi.
Ha, yazmasın.
Hocam siz?
Çok üzücü buluyorum ya bu açıklamayı.
Hayır. Kurtarıyor musunuz? Öncelikle hemen bir boyu...
bir seksen iki kaldık.
Ah! Çok üzgünüm sizin için ya.
Bundan önceki erkek arkadaşı, yani iddialara göre olan erkek arkadaşı bir seksen dört boyundaydı.
He.
O yüzden.
Öyle de bir şey var.
Hani onu bir santimle bunalıma sokmaya çalışıyor.
Yani arkadaş.
Tekrar yazmasın diye.
Sürekli yu- yukarı taşıyor hocam çıtayı.
Yani bir seksen altıyım.
<laughs> seksen dört seksen.
bir seksen altıyım. <laughs> Hiç umurumda değil.
Kendi boyu kaç acaba biliyor muyuz? Belki Rejide Hasan abi bize söyler.
Yüksektir herhalde.
Boylu poslu kadın ama. Boyu var. Ama boyu kaç bilmiyorum. Evet.
Bunu tamamen her hafta reklam amaçlı yapıyor.
İşte videosu ekranlarımızda.
Ben de aynı şeyi düşünüyorum.
bir seksen beşin üstünde acaba kaç kişi var onun yaş grubuna uygun? On binlerce kişi yazıyormuş.
Annem.
Bir de bir seksen beş üstü alan herkes yazabilecek mi ama? Yani bir de böyle bir şey var.
Üniversitede mi o bu arada?
Evet.
Burası neresi?
Evet, bir üniversitenin e, kongre salonu diyebiliyorum ben.
Hı hı.
Böyle kariyer günlerine çağrılmış.
Bu da nasıl bir şeydir hocam?
Orada bunu söylüyor öyle mi?
Kariyer günlerine çağırmış.
Evet.
Kariyer günü.
Boğaziçi Üniversitesi.
Hem de Boğaziçi Üniversitesi'nde.
Hı hı.
Bu üniversiteler bu konuda çok seçici davranıyorlar.
Ya gerçekten delireceğim ya.
Evet, bu da bu istikrarını devam ettiriyorlar.
Evet.
Gerçekten delireceğim.
Acayip ucayip konularda, acayip ucayip insanlara böyle seminer verdiriyorlar.
Ve toplanan insanlara bakar mısınız?
Hiç alakasız insanlara. <clears throat> Hakikaten çok sıkıntı.
Ne anlatmış acaba ya? Bir kere de ben...
Yani anlatmış olabilir ya da neyden bahsetmiş olabilir. Yani bir eğitimci ya da bir akademisyen bir şey değil
Annem geçenlerde
Konu ne?
kendisi ama bilmiyoruz.
Ana fikri ne? Konu acaba ne?
kariyermiş. Kariyer ya.
Kariyer.
Kariyer. Hı.
Kariyer ya da söyleşi gibi bir şey herhalde.
Derin Talu'nun kariyerini yani annesi müthiş bir kariyere sahip ama
Tabii tabii.
Şımarıklık. Temelde şımarıklık.
Hiç hiç bahane vermiyorum. Bu organizasyonu Boğaziçi'nde yapıp da bu kadar adamı buraya toplayanı çok gerçekten tanımak çok istiyorum. Çok başarılı buldum kendisini gerçekten. Çünkü Boğaziçi gibi üniversitede bu kadar öğrenci bir araya toplamak ve böyle bir hanımefendiyi karşısına çıkartıp konuşturmak bence çok büyük başarı.
İnanır mısınız? Bir de Boğaziçi Üniversitesi'nde plaket vermişler konuşmasından sonra.
Çok büyük başarı. Evet.
Tabii ödüllendirmişler.
Türkçe konuşamıyor diye mi acaba?
Tabii veriyorlar. Standart yani. De.
Geçenlerde kim vardı hocam? Bir şey e, Acun eski e,
Eski eşi miydi? İlaçla ilgili bir şey yapıyordu değil mi?
eski eşi, evet.
İlaçla ilgili mi? Sağlık öğrencilerine mi bir seminer veriyordu.
Evet evet. Böyle bir,
Üniversiteler bu konuda çok enteresan işlere adım atıyorlar.
değil mi?
Eczacılık seminerinde
Evet, bizde de oldu o.
Bravo.
çıkmıştı.
Eczacı.
Hocam siz de bayağı
Evet.
Ne
<laughs>
Tabii tabii hocamız.
anlattı acaba?
Ee, tam olarak ne anlattığını ben de bilmiyorum ama <laughs> ama şey eczacılık e, seminerinde çıkmıştı.
bir program yapalım mı? Ne yapalım? <laughs>
Çok enteresan.
Şimdi desek ki ya yoğun tempoda sınavlara hazırlanıyorsunuz. Nasıl kendinizi motive ede- etme, edebilirsiniz? Neler beslenerek enerjinizi ayakta tutar, tutarsınız deyip iki hocamızı çıkarsak beş kişi toplayamayız oraya.
Evet.
Tabii bilimsel bir şey olduğu zaman öyle popülist bir durum olursa, fast food bir konu olursa.
Yani böyle ilginç bir durum yani.
Evet, insanlar.
Çok popülist bir konuya zaten değindi.
Sen katılır mıydın bu panele?
Maça yaptı. Maçayı biliyorsunuz.
Evet.
Maça?
Derin Talu,
Ha.
Hı hı.
Talu'yla biliyoruz zaten biz onu.
Çay çay.
Ha tamam şey.
Maça bitkisinden elde edilen
Evet evet tamam biliyorum var.
Evet.
Bende de var.
Onun şeyi bu. Onun eğitimini verdi herhalde.
Cidden var.
Hiç, hiç içirmediniz bana.
Bir kere içtim ben. İçiyorum, fena değil maç için.
Sağlıklı bir şey mi hocam bu?
Maça.
maça kullanılabilir. Maça bitkisinden elde ediliyor.
Bir anda bir gün şeyimize geldi.
Evet, tabii çok şu an popüler kültürün etkisinde ama daha önceden de kullandığımız aslında içtiğimiz bir şeydi. Derin Talu'yla evet çok e,
Çok patladı, zirve oldu.
Öyle mi?
patladı gitti.
Her yerde görüyorum.
Zaten şurada da şey, Derin Talu'ya sorularda şey var.
Şeyde
Derin Talu'ya maça, maça diyor da işte nasıl dersiniz?
Maça.
Gelen işte Boğaziçi'li öğrenciler bunu soruyor, bunu anlatıyor. Eğer bir hani kalp probleminiz yoksa, bir böbrek yetmezliğiniz yoksa tabii ki kullanabilirsiniz.
Tövbe estağfurullah. Maça.
Levent Hocam da salatalarına her salatayı moringa tozu serpiyor.
Tabii sumak ve bu sırada sumak taktım kafayı da.
Moringa tozu nasıl tavsiye ediyor musunuz? Moringa tozunu
Ee, tavsiye edilebilir ama bilimsel yayınlar çok sınırlı. O yüzden hani tam net bir şey konuşmuyorum. Ee, bir şey diyemiyorum yani. Çünkü bilimsel yayınlarda evet kullanılabilir diyenler de var, yok diyenler de var. Şu şekilde kullanılabilir. Ee, birey gebe değilse, işte emzirmiyorsa, işte ideal beden kitle indeksindeyse, bir kalp hastalığı problemi yoksa bireyler kullanabilir.
sen kullanamazsın o zaman. Sen olmadı. Sendeki moringa tozlarını bana ver.
Şimdi Dağhan Hocam, Derin Talu'ya bu özgüveni veren nasıl bir motivasyon olabilir? Yani bu aslında kendi benliğindeki bir sorun mu? Ya sürekli böyle öne çıkma algısı, böyle bir şeyleri farklı söyleyerek ilgi çekme algısı, insanlarda ne oluşturmaya çalışıyor kendisi sizce?
Muhtemelen görülme ihtiyacı var.
Hı hı. Bir görünme algısı var, algı var.
Ee, evet, arzusu var. Bu genelde ergenlikte olur. Ee, böyle biz deriz ergen ben merkezciliği. Yani ışıklar onun üzerindeymiş gibi. Herkes bana bakıyor. Herkes beni takip ediyor gibi.
Hı hı.
Büyük rahatsızlık.
Sanki Derin Talu'nun da şu anda yapmaya çalıştığı şey şöyle, buna benziyor. Bu biraz zorbaca ama yani bir erkek elli beş kilo üstü kadınlar yazmasın dese ne olur?
Evet.
<laughs>
Hocam çok güzel.
Vallahi ben de
Yani
Yani
rahatsızlık duydum ya şimdi. Net.
skala belirlemiş kendini.
Şundan dolayı rahatsızlık duydum.
tabii yani.
Ben buraya geldiğim zaman dostça bir sohbet olacağını düşünüyorum. <laughs> Ama geldiğimizden beri Dağhan Hocam her hepimize bir teşhis koydu. Ben bu
Estağfurullah.
Gümbür,
durumdan biraz
Masadan kalktığımızda herkesin her şeyi belli olacak.
gümbür gümbür patlattı. Ben ne düşünüyorum biliyor musunuz? Bence bunun Kardashian gibi bir aile var ya, onun gibi kendilerini benzettiklerini düşünüyorum. Bir proje olduğunu düşünüyorum.
Evet, ben de aynı şeyi
Olabilir.
yapmaya
Evet, evet,
düşünüyorum.
çalışıyoruz.
evet.
Aynen.
Yapmaya çalışıyorlar.
Konuşulmak istiyorlar diye düşünüyorum.
Burada bir algı var, burada bir öne çıkma şeyi var.
Evet.
Burada bir şeyler var bahsettiğimiz gibi. Hakkında hayırlısı olsun, başarıları daim olsun diyelim.
İşe yarıyor sanki değil mi? Toplumda böyle karşılığı var gibi.
Ya her hafta konuşuyoruz.
E yarıyor ki konuşuyoruz hocam.
Değil mi? Bak sabahtan beri dert ettik kendimize bunu yani.
Konuşturuyor kendini. Vallahi konuşturuyor kendini, başarıları daim olsun.
Helak olduk.